E-ticarete başlamak istiyorsunuz ancak nereden nasıl başlayacağınızı bilemiyorsunuz. E-ticaretin gerekleri gözünüzün önüne geldiğinde de e-ticaret yapmaktan vazgeçiyorsunuz. Peki bu gerekler neler? Öncelikle bunlara bir bakalım. E-ticaret mağazası satın almalı ya da kiralamalısınız öncelikle. Şirket kurmalı, ürününüz olmalı ya da ürünler bulmalısınız. Bu ürünleri sistemde çevirebilecek de sermaye sahip olmalısınız. Kargoyla, bankayla anlaşma yapmalı, mağazanızı dizayn etmeli, müşteriye ulaşmalı ve satış yapmalısınız. Satış yaptıktan sonra da paketlemesi, kargolaması, kargo sürecindeki kırıldılar, döküldüler, müşteri iadeleri gibi birçok sıkıntıyı karşılayacak maddi ve manevi güce de sahip olmalısınız. İşte biz diyoruz ki bütün bu hengameyi, angaryayı ortadan kaldırdık. Bunların hepsini size biz hazır sunuyoruz. Sizin sadece müşteriye ulaşıp satış yapmanız yeterli. Geriye kalanı biz hallediyoruz diyoruz. Hatta müşteriye ulaşıp satış yapmak için de buna dair de ücretsiz eğitimler veriyoruz. Peki geriye size ne kalıyor? Sadece işe başlamak kalıyor. Çünkü bugüne kadar başlamadan başaranı hiç görmedik.